Bayhan Gürhan aslında kimdir? bin dokuz yüz seksen yılında Adana'da doğan Bayhan, beş yaşından itibaren Almanya'da yaşamaya başlamış, ilk müzik eğitimini de buradayken kaldığı yetiştirme yurdunda almıştır. Türkiye'ye kesin dönüş yapmasından bir süre sonra iki bin üç yılında katıldığı Popstar Türkiye yarışmasında farklı yorumu ve kendine özgü tarzıyla adını geniş kitlelere duyurmuştur. Yarışmayı üçüncü olarak tamamlamasının ardından iki bin dört yılında ilk albümü Hayal Edemiyorum ve iki bin sekiz yılında Kısa Veda albümlerini piyasaya sunmuştur. iki bin on iki yılında Kendimize Doğru dizisinde Ayhan karakterini canlandırmış, iki bin on üç yılında sokak müzisyenleriyle ilgili çekilen Benim Yolum isimli belgesel programının sunuculuğunu üstlenmiştir. iki bin on altı yılında evlendirme programı olan Zuhal Topal'a çıkmış, burada Hanife isimli gelin adayına talip olmuştur. Birçok eski şarkıyı kendi yorumuyla yeniden seslendiren Bayhan, iki bin yirmi üç yılında rapçi Zenge ile İstanbul şarkısına düet gerçekleştirmiştir. Şimdilerde Gassal dizisinde seslendirdiği şarkılarıyla yeniden gündem olmuştur.